Očekujemo da dostigne 1 milijardu dolara. Danas, tokom jednog, dva mjeseca Bosna i Hercegovina, Turska ostvarit će veću trgovinsku razmjenu nego ranije tokom čitave godine. Želim da u idućim godinama i decenijama nastavimo ovim trendom kako bismo napravili novi iskorak i kako bismo u budućnosti mogli navoditi nove uspjehe i rekorde. Da naše namjere nisu samo lijepe želje, pokazali smo i u ovom mandatu kada smo potpisali novi revidirani sporazum o slobodnoj trgovini između Bosne i Hercegovine i Republike Turske. Ovaj sporazum garantuje da ćemo vrlo brzo povećati našu trgovinsku razmjenu na preko milijardu dolara, a onda i više. Drugi parametar o kojem želim govoriti jeste rast direktnih stranih investicija. Kada govorimo o ovome, trebamo se voditi egzaktnim podacima, govoriti jezikom činjenica, a ne stereotipa ili propagande. Prema podacima Vanjsko-trgovinske komore, tokom prošle godine Turska je na drugom mjestu najvećih stranih ulagača u Bosnu i Hercegovinu. Više od 15% ukupnih stranih investicija u 2021. godini došlo je iz Turske u našu zemlju. Čvrsto vjerujemo da će u godinama koje su pred nama ovaj trend još više rasti na obostranu korist. Potrebno je posvećeno raditi kako bi se još povećala ulaganja iz Turske u Bosnu i Hercegovinu. U tome vidim svrhu i ovog foruma. Dragi prijatelji, Bosna i Hercegovina je dobra šansa za turske investitore. Mi se nalazimo u neposrednoj blizini tržišta Evropske unije. Također, kao država koja se nalazi u procesu integracija u Evropsku uniju, Bosna i Hercegovina ima povoljan ekonomski i trgovinski položaj. Nadalje, imamo snažnu tradiciju industrijske proizvodnje i kvalitetnu radnu snagu. Postoji ogroman prostor za ulaganje u poljoprivredi, prehrambenoj i drvnoj industriji, energetici, građevinarstvu, turizmu, hemijskoj i tekstilnoj industriji, različitim uslužnim djelatnostima i brojnim drugim sferama. Još jedanputa izražavam svoju radost zbog organizacije ovog foruma i svoju radost što nas je danas u Bosni i Hercegovini svojim dolaskom počastio naš dragi prijatelj i brat, predsjednik Erdoğan. Hvala vam, živi i zdravi bili.
Zahvaljujem se predsjedavajućem Džaferoviću. Bosna Hersek Türkiye İş Forumumuzu katılımlarıyla onurlandıran Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımızın Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü teşriflerinizi arz ederiz. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Buyurun. İş dünyasının değerli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Bosna Hersek ziyaretimiz vesilesiyle gerçekleştirilen iş forumunda sizlerle bir araya gelmekten memnuniyet duyuyorum. Bosna Hersek halkına, şahsıma ve heyetime gösterilen hüsnü kabul için bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu sene tarihi, kültürel ve insani bağlarımızın bulunduğu Bosna Hersek'le diplomatik ilişkilerimizin tesisinin 30. yıl dönümünü idrak ediyoruz. Her alanda mükemmel seviyede seyreden ikili münasebetlerimizin önemli bir ayağını da ekonomik ve ticari ilişkiler oluşturuyor. Ekonomik ve ticari ilişkiler ülkeler arasında bağları kuvvetlendirmenin yanı sıra özellikle bu bölgede istikrar ve barış ortamına da zemin hazırlıyor. Bu doğrultuda ticari diplomasi faaliyetlerini başarıyla yürüten ve Türkiye'nin girişimci ruhunu yurt dışına taşımak için gayret gösteren DEİK'i ve DEİK Bosna Hersek İş Konseyi'ni tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti olarak Bosna Hersek'le ilişkilerimize her zaman özel bir önem atfettik. Bosna Hersek politikamız her zaman samimi, objektif, kucaklayıcı ve birleştirici oldu. Farklı etnik ve dini grupların müştereken yaşamak zorunda olduğu bu coğrafyada etnik ve dini temelli ayrışmalar acıdan ve gözyaşından öte hiçbir sonuç vermeyecektir. Çatışmaların, gerginliklerin hiçbir tarafa fayda sağlamadığını dünyanın çeşitli yerlerinde yaşanan olaylarla net bir şekilde görüyoruz. Seçime giden süreçte ayrıştırıcı söylemlerden uzak durulması, Bosna Hersek'in huzur ve istikrarı yanında ekonomisi ve iç barışı için de önemlidir.
Bosna Hersek'in egemenliğini, toprak bütünlüğünü ve siyasi istikrarını desteklediğimizi açık ve net bir şekilde vurguluyoruz. Bu sabah Bosna Hersekli muhataplarımızla gayet verimli, ufuk açıcı istişareler gerçekleştirdik. Görüşmelerimizde tabiatıyla iki ülke arasındaki ekonomik ve ticari ilişkileri de ele aldık. Ticaret ve yatırımlarımızın artan seviyesinden elbette memnuniyet duyuyoruz. Ancak iki ülke arasındaki yakın ilişkiler göz önüne alındığında ticaretimizin daha da geliştirilme potansiyeli bulunduğunu da biliyoruz. 2019 yılında ilk etabının temelini attığımız Saraybosna-Belgrad Otoyolu projesinin Bosna Hersek bölümünün inşasını hızlandırmak için yapılabilecekleri de ele aldık. Biliyorsunuz bunu yalnızca ülkeleri değil, insanları da müreffeh bir gelecek tasavvuruyla birbirine bağlayacak bir barış projesi olarak görüyoruz. Hizmetler ve kamu alımlarını da içerecek şekilde güncellenen serbest ticaret anlaşmasının 1 Ağustos 2021 tarihinde yürürlüğe girmesiyle birlikte Bosna Hersek'le ticaret hacmimizde belirgin bir artış oldu. Ticaret hacmimiz bu yılın ilk 8 ayında bir önceki yılın aynı dönemine göre %15 oranında artışla 627 milyon dolar olarak gerçekleşti. Bu performansın önümüzdeki aylarda da devam etmesini diliyor. 2022 yılının sonunda esasen geçen sene çok yaklaşmış olduğumuz 1 milyar dolar ticaret hacmi hedefini aşmayı bekliyoruz. Firmalarımızın sanayi, altyapı, konut, turistik tesis, enerji santrali, sağlık gibi sektörlerde önemli yatırımları var. Bosna Hersek'in üretimine, istihdamına ve kalkınmasına katkı sağlayan firmalarımızın toplam yatırım tutarı 300 milyon dolara yaklaştı. Bu rakama geldikten sonra yaptıkları modernizasyon ve tesis iyileştirme yatırımları ve resmi kurumların yatırım niteliğindeki yardımları dahil değildir. Bunlar da eklendiğinde toplam rakam 1 milyar dolara ulaşıyor.
Ülkede 32 şubesiyle güçlü bir ağ kuran Ziraat Bankamız, her yıl Bosna Hersek'in en fazla ihracat yapan firmaları arasında yer alan şişe cam, soda ve natron hayat fabrikaları, çeşitli sektörlerde varlık gösteren çok sayıda küçük ve orta ölçekli firmamız, iki ülke arasındaki ekonomik ilişkileri ileriye taşımamızda önemli rol üstleniyor. Müteahhitlik alanında Bosna Hersek'te faaliyet gösteren firmalarımız bugüne kadar toplam 1 milyar dolarlık projeyi hayata geçirdi. Son dönemde teknik müşavirlik firmalarımızın da Bosna Hersek'e ilgisi artıyor. Önümüzdeki dönem için tarım ve turizm alanlarına ağırlık verilmesinin faydalı olacağını düşünüyoruz. Kazan kazan temelli politikanın birer simgesi olarak gördüğümüz bu projelerin hacminin artması Türk iş çevrelerini de teşvik edecektir. Kıymetli misafirler, şu an itibariyle 200 civarında iş insanımızın bulunduğu bu toplantıda özellikle bizler Bosna Hersek'te gerek Türkiye'den gelen, gerek Bosna Hersekli iş insanlarımızın yatırımlara yüklenmesinin gereğini özellikle bir cumhurbaşkanı olarak sizlerden rica ediyorum. Eğer bu topraklar sizinse, eğer bu topraklarda bizler misafirsek, gelin hep birlikte buralarda yatırımları yapalım ve Bosna Hersek'i beraberce ayağa kaldıralım. Bosna Hersek'te yatırım yapan ve şirket kuran girişimcilerimizin karşılaştığı bir takım zorlukların da farkındayız. Bu güçlükleri her fırsatta muhataplarımızla paylaşıyor, karşılıklı iyi niyet çerçevesinde sorunları nasıl giderebileceğimizi müzakere ediyoruz. Bosna Hersek'le ülkemiz arasındaki güçlü bağın ticari ilişkilerimize azami düzeyde yansımasını sağlamak için Üçlü Ticaret Komitesi ve Karma Ekonomik Komisyon gibi üst düzey mekanizmalardan da istifade ediyoruz. Türkiye, Sırbistan, Bosna Hersek Üçlü Ticaret Komitesi 4. dönem toplantısının bu yıl içinde gerçekleştirilmesinde fayda görüyoruz. Bosna Hersek hükümetinin ve iş dünyasının kazan kazan anlayışıyla hareket eden Türk yatırımcılarına her türlü kolaylığı sağlayacağına inanıyorum. Bugün buradaki görüşmelerinizin, kuracağınız temasların başarılı sonuçlar vermesini ve gerek ticari faaliyetlerinize, gerek Türkiye, Bosna Hersek ekonomik ve ticari ilişkilerine getiri sağlamasını temenni ediyorum.
Özellikle Belgrad Saraybosna arasındaki bu otoyolun bir an önce başlanıp bitirilmesini 2019'da temelini attık. Ama o gün bugündür maalesef duruyor. Şimdi kredinin temin edildiği söyleniyor. Ziraat Bankası itibariyle bir sıkıntıdan bahsedildi. Ben de Ziraat Bankası Genel Müdürümüze, şu anda kendisini de görüyorum, gerekli talimatı verdim ve Ziraat Bankası bu konudaki gerekli desteği vermek suretiyle inşallah bu müteahhit firmamız adımını atarak işini başlatacaktır. Çünkü kaybedecek vaktimiz yok. İstiyoruz ki 2 Ekim'de yapılacak seçim öncesinde artık bu adımlar atılmış olsun. Bosna Hersek böyle önemli bir otobana sahip olsun. Hemen her alanda Bosna Hersek'in yanında olduğumuzun ve olacağımızın tekrar altını çizmek istiyorum. Temennimiz ülkedeki istikrar ortamının iyileşmesi ve daha fazla yatırımcının burada iş yapmaya gönüllü olması, ticaretin artması ve böylelikle Bosna Hersek'in dünya ticaretinde iyi bir konuma gelmesidir. Tabii benim siz iş insanlarımdan özellikle Bosna Hersekli bir ricam da şu. Bir olacağız. İri olacağız, diri olacağız, kardeş olacağız ve her şey Bosna Hersek için diyerek yola koyulacağız. Zira her yerde biliyorsunuz bizi bölmek, parçalamak için ellerinden gelen gayreti gösterenler var. Bunlara fırsat vermememiz lazım. Bilge insan Aliye'nin torunları, buna fırsat vermememiz lazım. Hep beraber, hep birlikte gayret içinde inşallah bu adımı atarak yola devam etmemiz lazım. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken bir kez daha Türkiye Bosna Hersek İş Forumu'nun düzenlenmesinde emeği geçenleri tebrik ediyorum. İştirakiniz, sevginiz, coşkunuz, muhabbetiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Ve Bosna Hersek Türkiye İş Forumu'nu katılımlarıyla onurlandıran Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı saygılarımızla uğurluyoruz. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım. Ve yine katılımlarıyla forumu onurlandıran Bosna Hersek Devlet Başkanlığı Konseyi Başkanı Sayın Şefik Caferoviç'i saygılar